Atos iki bin yılında kuruldu ve merkezi Fransa'dadır. Şirket Paris yakınındaki Bezons şehrinde faaliyet gösterir. Avrupa merkezli bir teknoloji şirketidir, küresel ölçekte hizmet verir. Atos dijital hizmetler sunar, bulut çözümleri geliştirir. Siber güvenlik alanında çalışır. Büyük veri alanında çalışır, yapay zeka projeleri yürütür. Kurumsal müşterilere teknoloji desteği verir. Kamu kurumlarıyla çalışır, finans sektörüne çözümler sunar. Telekom şirketlerine hizmet sağlar. Sanayi firmalarına dijital dönüşüm desteği verir. Atos büyük bir iş gücüne sahiptir ve iki bin yirmi üç yılında yaklaşık doksan dört bin çalışanı vardır. iki bin yirmi dörtte yeniden yapılanma nedeniyle sayı düşmüştür. Şirket hala Avrupa'nın en büyük I T işverenlerinden biridir. Atos Euronext Paris'te işlem görür. Hisse fiyatı dönemsel olarak çok dalgalıdır. Yapılandırma süreci piyasa değerini etkilemiştir. Şirket reverse split yapmıştır. Bu işlem sonrası yeni V K N ile işlem görmeye başlamıştır. Atos hissesi eski V K N döneminde çok sert düşmüştür. Hatta fiyat, hatta hisse fiyatı bir euronun altına düşmüştür. Daha sonra bin sentin altına kadar gerilemiştir. Bu seviye klasik penny stock değeridir. Şirket ciddi bir kriz yaşamıştır. Borç yükü artmıştır. Yapılandırma planı gündeme gelmiştir. Reverse split sonrası hisse yeniden düzenlenmiştir. Atos penny stock seviyesinden çıkmıştır. Hisse fiyatı yeniden normal seviyelere taşınmıştır. Şirket toparlanma sürecine girmiştir. Atos'un iki bin beşte geliri düştü. iki bin beşin ilk yarısında dört nokta sıfır iki milyar euro, yılın üçüncü çeyreğinde neredeyse iki milyar euro. Net kar açıklanmadı ama faaliyet karlılığı maliyet azaltma sayesinde toparlanmıştır. Atos dünya çapında hizmet verir. Avrupa'nın en büyük pazarını oluşturur. Amerika kıtasında projeleri var. Asya Pasifik bölgesinde büyümektedir. Orta Doğu ve Afrika'da da faaliyet gösterir. Hizmet ihracatı yapar. Gelirleri küresel müşterilerden gelir. Atos fiziksel ürün üretmez, hizmet odaklı bir şirkettir. Bulut altyapısı sunar. Siber güvenlik çözümleri geliştirir. Veri analitiği hizmet verir. Yapay zeka tabanlı çözümler üretir. Ödeme sistemleri alanında çalışır. Kurumsal I T altyapılarını yönetir. Dijital dönüşüm projeleri yürütür. Peki ya gelecekte talep artar mı? Öncelikle şunu söyleyeyim, dijital dönüşüm hızlanmaktadır. Bulut hizmetlerine talep artmaktadır. Siber güvenlik ihtiyacı büyümektedir. Büyük veri çözümleri önem kazanmaktadır. Yapay zeka projeleri yaygınlaşmaktadır. Atos bu alanlarda güçlüdür. Şirket doğru stratejiyle büyüme fırsatı yakalayabilir. Ayrıca Atos şirketinin hissesi son bir yılda en az yüzde yüz bir kar yapmış. Hatta neredeyse yüzde elli bir kar yapmış ve e, bundan ziyade ben bu şirketin sağlam olduğunu kanaatindeyim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir elbette. Zaten ben size gidin Atos şirketin hissesini illa alın demiyorum. E, zaten bunun için bir yatırım tavsiyesi değildir diye söylüyorum ama e, ben bunu şirketin dediğim gibi tekrar sağlam olduğu yönündeyim. Şi-, çalışan sayısının düşmüş olması bence bir şey fark ettirmiyor. Çünkü şirket hala sağlam. Bu kadar güzel hizmetler veriyor ve, e, zaten sonuç olarak da son bir yılda en az yüzde yüz bir kar yapmış. Hatta neredeyse yüzde yüz elli. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz ve yardımcı olabilirsem lütfen abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Abone olanlar siz de videoyu beğendiyseniz, size de yardımcı olabildiysem siz de lütfen beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.